Merhaba arkadaşlar. Bugün yine heyecan dolu bir analizle karşınızdayım. Gelin dizisinde her bölüm yeni bir düğüm, her sahne yepyeni bir gerilimle karşımıza çıkıyor. Ancak bu kez kısa vadeli değil, uzun vadeli tahminlerle sizlerle olacağım. Eğer dizinin ilerleyen bölümlerinde Beyza'nın tüm planlarının bozulmasını istiyorsanız hemen videoyu beğenin ve yorumlara düşüncelerinizi bırakın. Kim bilir, belki sizin tahminleriniz bile bu hikayenin gidişatını etkiler. Dizimizin hikayesi yavaş yavaş zirveye yaklaşıyor. Ancak asıl mesele bu zirveye ulaşmadan önce yaşanacak olanlar. Önümüzdeki bölümlerde Cihan, Hançer ve Beyza arasında büyük bir yüzleşme yaşanacağını tahmin ediyorum. Melih'in "O bebeğin babası senin sevdiğin adam" itirafı, Cihan için hem bir dönüm noktası hem de büyük bir öfkenin başlangıcı oluyor. Bu öfkenin Beyza'ya mı yoksa Hançer'e mi yöneleceği, ilerleyen bölümlerde hikayenin en kilit noktası olabilir. Cihan'ın Beyza'ya olan güveninin tamamen sarsılması uzun sürmeyecektir. Beyza, entrikalarıyla konağın hakimi olmaya çalışırken Cihan yavaş yavaş gerçekleri öğrenmeye başlar. Yonca'nın da bu süreçte büyük bir rol oynayacağını düşünüyorum. Yonca, çocuğunu korumak için her şeyi göze alır ve belki de Beyza'nın karanlık sırlarını açığa çıkaran kişi olur. Eğer siz de Yonca'nın gerçeği açıklayacağını düşünüyorsanız, yorumlara bir kalp bırakmayı unutmayın. Mukadder cephesinde ise işler oldukça karmaşık bir hal alır. Mukadder'in "Kaç para istiyorsun?" diyerek izleyicilere büyük bir heyecan yaşatır. Ancak Mukadder'in geçmişteki suskunluğu onun ilerleyen bölümlerde daha büyük bedeller ödemesine neden olabilir. Peki, Mukadder Cihan'a gerçekleri söyleyip Beyza'nın oyunlarını bozabilir mi? Yoksa Beyza'nın tehditlerine boyun eğmeye devam mı eder? Gelecekte Melih'in Hançer'i koruma çabalarının Cihan'la olan ilişkisini daha da zedeleyeceğini düşünüyorum. Melih'in söyledikleri Cihan'ın Hançer'e olan güvenini tamamen bitirirken, Melih kendini Hançer'e yakınlaştırmak için riskli hamleler yapabilir. Ancak Melih'in planları ters teperse Hançer ve Cihan'ın aşkı yeniden alevlenebilir. Hançer'in hikayesi ilerleyen bölümlerde daha da çarpıcı bir hale gelir. Hançer hem gururunu hem de sevgisini korumaya çalışırken Beyza'nın tehditleriyle başa çıkmak zorunda kalır. Ancak bu süreçte Hançer, Cihan'a karşı açık olmayı başarırsa belki de hikayede ilk kez bir barış ve huzur ihtimali doğar. Uzun vadeli tahminlerden biri de Beyza'nın bu kadar entrikanın ardından sonunda kendi kurduğu tuzağa düşeceği.
Beyza, Hançer'e zarar vermeye çalışırken Nusret tarafından ihanete uğrayabilir. Beyza'nın yaptıkları belki de Cihan tarafından ifşa edilir ve adalet yerini bulur. Son olarak izleyicilerin uzun süredir beklediği bir şey var. Gerçeklerin ortaya çıkması. Bu, dizinin finaline doğru yaşanacak en büyük olay olabilir. Peki sizce Cihan, Hançer'in bebeğinin babası olduğunu öğrendiğinde nasıl bir tepki verir? Yoksa iş işten geçmiş olur mu? Yorumlarda bu konuda ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha fazla analiz yapmak ve bu hikayeyi yorumlamak için sabırsızlanıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hep birlikte daha da büyüyelim. Görüşmek üzere.